Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SenÇalKapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Rol aldığı SenÇalKapımı adlı dizinin final yapmasının ardından kız arkadaşlarıyla Bodrum Türkübü evlerinin paylaşımında görüntüleri ünlü oyuncu Hande Erçel sezonu yorgunluğu attı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.